Durduk yere aramız bozuluyor.
Durduk yere değil aslında ama neyse.
Evet, neyse.
Abinin davası ne oldu?
E sen babandan öğreniyorsundur.
Yok, babam öyle şeyleri konuşmuyor.
Babam gitmemi istemiyor ama ben yine de gideceğim.
Peki çıkabilecek mi sence?
Yanımda pek konuşmuyorlar benim.
Umarım çıkar.
Umarım. Ozan, eğer abim çıkarsa sen, ben, abim tatile gidelim mi? Ne dersin?
Tatile?
Evet. Ya Bodrum'daki yazlığımıza gideriz ya da tekneyle açılırız.
Bak, tekne güzel fikirmiş evet.
Tekne güzeldir. Kocaman bir yalnızlığın ortasında gibi. Denize bir çıkıyorsun, kara gözükmüyor. İki mavinin arasında kalıyorsun.
Benim buna çok ihtiyacım yok aslında yani. Son zamanlarda zaten iki mavinin arasındaki hava gibi hissettiğim için. Yani görünmeyen bir yalnızlık.
Öyle deme. Ben varım.
Sen varsın, sen zaten varsın da gidenler de var yani.
Üzgünüm. Ve güzel şeylerden konuşsak. Tekne dedik, olay nerelere geldi.
Değil mi bir anda?
Evet.
Ya bir şey diyeceğim. Gelişte bir kafe gördük ya.
Hı hı.
Oraya mı gitsek?
Olur, gidelim.
Değil mi?
Bu çocuğun ne yaptığı belli değil. Uzak dur ondan Ceren. İyi gelmiyor sana.
Gel de özür dilet benden Özge.
Sen kabul etmedin değil mi?
İyi görünmüyor Ozan. Yani ben kabul etsem ne değişir, etmesem ne değişir? Bizim aramızda öyle bir şey yok yani.
Ya sen böyle Ozan'ın gelgitleriyle mi uğraşacaksın sürekli? Oh ne güzel ya. Keyfi olacak sana gelecek, sana kızınca diğer kıza gidecek. Bu mu yani? Ne şahane hayat.
Aşkım sen bana böyle gaz veriyorsun ya. Bana iyi gelmiyor. Ben daha çok üzülüyorum.
Gaz vermiyorum. Doğru olanı söylüyorum. Ama tamam ya üzülüyorsan bir şey demem. Ama bırak artık ya ne yaparsa yapsın. Sen de önüne bak. Yani yeni birileriyle tanış mesela ne bileyim. Gözünü kapama.
Ya benim yeni biriyle tanışasım yok ki Özge. Ya ben böyle sakin sakin okuluma devam edeyim, geleceğime bakayım. Boş ver. Hı? Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok güzelmiş. Gel bir fotoğraf çekelim.
Yasemin, senin ne işin var burada?
Hakim Bey'i ziyarete geldim.
Ama senin burada olman doğru değil.
Çok kalmayacağım zaten. Batu'yu öylece tanıklıktan çıkarman doğru değil, bunu biliyorsun değil mi?
Ben çıkarmadım zaten. Adli tıbba gönderdim. Kan testi yapılsın diye. Sonuçlar temizse ekleyeceğiz dosyaya.
Ömer zaten temizdi çocuk. Bir şey yoktu. Yani biri ona uyuşturucu falan vermiş olmalı.
Öyle mi? Nereden biliyorsun sen? Hı? Belki kendisi kullandı.
Ya sonuçlar çıksın, eğer temizse alacağım dosyanın içine.
Ben o çocukla saatlerce konuştum. Hiçbir şey yoktu diyorum. Sen şu anda davanın seyrini değiştiriyorsun. Zümrüt Demirkıran'ı daha önceden tanıyor muydun?
Hayır.
Keşke buzdolabında ölseydim falan gibi şeyler söyledi de.
Allah Allah. Nereden duydu acaba? Kesin birisi söyledi demek ki.
Neyse söyleyeceklerim bu kadar.
Ya Yasemin. Ya bir karı koca. Bir rahat durun be. Bir rahat durun ya.